Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün New World'de yeni gelecek olan Cadılar Bayramı Event'ına bakacağız. Event'a geçmeden önce bir tane de Prime Gaming loot'u duyuruldu. Buna bakalım, 11 Ekim şu an duyurdular. 17 Ekim'e kadar, 17 Kasım mı? Herhalde 17 Kasım, aynen November herhalde, bakalım şöyle bir. Kasım oluyormuş. 17 Kasım'a kadar buradan Prime'ınız varsa aylık 40 lira Prime alıyorsunuz. Prime Gaming'de ödülleri falan alıyorsunuz. Oralarda göstereyim. Amazon Prime Gaming. LOL mol balo oynuyorsanız işte Diablo'sundan Dead by'ine falan tutun. Hepsini dağıtıyorlar. Buradan aha şu an gelmiş, talep et dediğinizde oyun içi size geliyor. Neler veriyor peki? Değer mi? 20 tane Dark Matter veriyor. 10 tane Azot veriyor. 1 tane Stop Stopwatch. Bu herhalde 700 basılıyordu herhalde ya da 698 700 basılacak. 10 tane yemek. 2 tane şundan veriyor. 2 tane Transmog token. 5 tane Gibson veriyor. Bu Prime Gaming'de de Twitch'ten işte istediğinizde bir ay abone olabiliyorsunuz. Olmak isterseniz linkimiz de açıklamada. Şimdi gelelim event'ımıza. Bugün 11 Ekim. 12 oldu bile. Duyuruldu. 18 Ekim'de event gelecek. 14 Kasım'da gidecek. Yani bir 26 gün bizimle olacak bu event. Bayağı göreceğiz. Ben geçen yıl tam bu zaman oyuna başladığım için yaşadığım ilk event buydu. Bayağı bir tecrübeliyim. Genel size bir özet geçeyim. Boss'umuz var. Günde 3 kere loot atıyor. Her şehirde ağacımız var. Yaklaşık 1-1,5K para veriyor. Görevler var. Bu boss'ta kesmeyle ilgili pattern veriyor. Paterni satabiliyoruz. Veya paterni işleyebiliyoruz. Eski sefer direkt 600 basılıyor. Bu 675 basılacak büyük ihtimal. Kendi şeyleri, unique kostümler. Yeni event shop falan diyor. Gelin kostümlere bakalım. Unique kostümler var. Captain Torpe, Adiana, Anubi River ve Last Monarch. Şimdi şu ablamız Adiana. <laughs> First Light işgal eden Torpe'yi biliyorsunuz zaten. Anubia River şu muydu? Şu da Lost Monarch olması gerekiyor. Bu kostümler varmış bizzat. Unique olarak bunlar çıkıyor herhalde, değil mi? Aynen. Ya da bunlar başında olacak. Tam bakayım. Favorite Captain Torque. Ha, bunlarla mı konuşacağız herhalde? Bunlarla ilgili bir şey var. Tam unique kostüm olarak bunlar mı geliyor bilmiyorum. Buraya bir şey yapalım. Güzel troll döner ha yalnız. Şunu falan boss geliyor lan falan demek. Şimdi full selection olacak diyor. Olabilir. Trick or treat. İşaretle veya işaretten tarzında bir şey kullanmışlar. Şimdi gizli şeyleri bulacağız. Balzapo armor atacak. %10 şansla Balzapo armor parçası atacak. 2 token atacak. Günde 3 kere kazanılıyor. Ve şeker atacakmış.
Her sabah 6'da sıfırlanıyor. Bizim saatle orada 5 yazdığına bakmayın. Bizde 6'da sıfırlanıyor. Buradan harcayabileceğiz. Ve boss'umuz Baalzaphu. Böyle bağırıyor. Etrafa şu kuru kafaları çıkartıyor ve çok böyle canı var. Fakat düştüğü anda çok hasar yiyor. Bunu öyle keseceğiz. Günde 5 kere armor parçası, 3 kere de kostüm ve ikor atıyormuş. İkorda gidip böyle kazanlar var. Kazana böyle damlatıyorsun falan bir şey oluyor. Bir numarası vardı. Aa, burada şeyleri var. Ekstraları. Dur bunlara bakacağız. 2022'de gelen model değil mi bu? Aynen 2022'de böyle geldiydi ya. Ulan 2022'de böyle bir yıl önce böyle kestiydik ya. Böyle kazan var işte oraya atıyoruz. Burada biraz daha detay vermişler Baalzaphu ile ilgili. Bunlar falan var. Bunlar tek yiyor ama tek de atıyordu herhalde, öyle bir şeysi vardı ya. Bu geçen ilk gelen modeli. Bu yıl biraz daha ekstraları katmışlar. Gelelim ödül. Evet, görev verecek. Görev diyecek ki Baalzaphu'yu kes. Görev ödülleri 5 tane Night Devil token, 2 tane random silah paterni ve Event Shop'ta alacağımlık bir şeyler. Ichor Exchange diyor. Aa, Ichor değişmiş. Nightmare Cauldron Change diyor. Ichor'u topla diyor, getir diyor. 7 ile 13 arası token verecek. Bir tane random weapon pattern verecek. Coin bag veriyormuş. Para çantası severiz. Bir tane beyaz gypsum. Ve shop'a bakalım. Evet, hepinize beklediği yer burasıdır. Shop'ta neler alacağız? Yani şöyle özet geçmek gerekirse boss'u kesiyoruz. Gizli şeyler topluyoruz. Boss'tan çıkan ikoru işliyoruz. Oradan da bir şeyler alıyoruz. Silah paterni atıyor. Para atıyor. Gypsum atıyor. Kostüm atıyor ve işleme falan şey yapıyoruz. Şimdi shop'a gelelim. Ev itemi atıyor. Kafalık, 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 ev mobilyası 3 tane. Emot, emot, çadır kostümü, Nightveil Weapon Pattern. Bu weapon patternlerle ilgili size bir şey göstereceğim. Şurayı açalım. Daha sonra dönen Event Shop Rewards. Buraya emote, ev itemi, armor, kafalık böyle bal kabağı kapalı. Bende vardı herhalde eski çağda. Bunları veriyor. Bu neymiş? Bu eski bazı. Tamam. Şimdi buraya pattern yazdığım zaman size hatta Night Veil yazacağım. Bakın şimdi. Night Veil silahlar 600 ile 675 arası gösteriyor. Buradan ben size bow açayım. Bowcu çok vardır. Bir de bunu açacağım. Bir de paternlerini açacağım. Bow'la diğer bow nerede lan? Aa, bow'un altı ha.
Heh, eskiler 600 bak bunlar. Şimdi kankalar 600 ile 675 arası şu paternle basılacak bu. Nerede o? Bak şimdi. Şu patern var ya, bu paternle basılacak bu. 600 ile 675 arası gelecek. Flame Attribute Refreshing modu gelecekmiş bu ovda. Flame ile bakalım. Aynısı. Hepsinde aynı. Değil mi? Aynı. Hepsi. Lifestop'a bakayım. Lifestop'a da Flame Attribute koyamaz. Ha, Blessed. Her şeyde Flame Attribute Refreshing modu basıyorsunuz. Güzel bir PV veya Genesis'lik işte ateşi kar güçlü olduğu yerleri seçebilirsiniz. Sonra 675'liye bakalım. Bu direkt tak diye 675 gelecek. Flame Attribute Refreshing moduymuş bu da. Daha sonra pattern işte bu. Alabilecekmişiz bunu. Bunu alıp bunu basacağız. Buradan da bu var. Shop'tan alacağımız paternler bunlar. Benim fikrimi sorarsanız 15 Ebony, 3 Runic, 2 Phoenix'e 675 yapmak güzel olacak. Muhtemelen burada Asmedium 10 Gold'da 30 Gold'da falan düştü. Bunları değerlendirmek için buraya hala Asmedium falan kullanmaya koymuşlar. Ama şu an bu event gelene kadar herkes 700'e ulaşmış olabilir. Yani 700 birazcık kolay geldi bana da. Biz de hatta 700 oluyoruz. Bulduk bile ilk günlerden. Biraz değişik bir event olacak. Bakalım bir hani paternleri biriktiririz. İleride bir iş yapabilir. Eskiden insanlar patern tutuyordu. Usta onlar ne oldu dersen onların tuttuğu patern şu. Bunları tutuyorsun. Yani 600 yapabileceksiniz. O oyunda şöyle bir şey var. Yani bir kutu patern tutmak bu oyunda zarar. Niye? Sen bunu depoya atıyorsun, bir yıl sonra işte üste atarım. Fakat öyle değil. Kaynaklar evet işlense de paternler, kutular üste atılmıyor. Bak şu an 675 gözüküyor. 700 gelmemesi bir tık iyi de kötü de olmuş yani. 700 gelse herkes buradan 700 olurdu. 675 gelmiş. 675'i insanlar kullanacak mı? Eskilere de baktım galiba bu kadar. Yani önerim şudur. Ne yapacağız falan diyorsanız her gün yapacağınız şey şu. Her şehre gidip ağaçlar böyle kabak şeker şeklinde falan bir hal alıyor. Değişik bir korkunç böyle Cadılar Bayramı ya. İkor kazan oluyor böyle. Yanında böyle dallar çıkıyor. O kazanlardan toplayacaksınız, tamam mı? Kazan var, bir de ağaç var herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Günlük onlardan para atıyordu. Geçen yıl böyleydi yani. Bu yıl nasıl olacak bilmiyorum. Oradan bir para atıyor. Ondan sonra hep bütün 11-12 tane şehri gezip parayı topluyorsunuz. Ondan sonra boss'umuz var. Boss'umuz günde 5 tane ödül atıyor. Gidiyorsun boss'u 5 kere kesiyorsun. Boss'tan ikor atıyor. İkoru kazana döküyorsun. Ödül kazanıyorsun. 5 kere boss'u kestiğin için de bir ödül kazanıyorsun. Gizli şeyler varmış. Şöyle diyeyim. Secret şeyler olacak işte. Armor parçası, token, cart. Bunları da bu özel şeyleri şu tarzdır herhalde. Şöyle bir şey, değişik bir şeyler olabilir. Bunları bulup buralardan da token kazanacaksın.
Ev shop'undan da bunları harcayacaksın. Event bu yani. Ha, güzel mi? Gelince göreceğiz. Bakalım bir shop'u yani 675 çıksak çok talep olacağını sanmıyorum ama zırhlara bakmadık. Zırhlara bir bakalım. Night Evil yazalım. Daha doğrusu zırh var mıydı onu da tam bilmiyorum. Night Veil'miş bu arada. Evil değil de Night Veil. Zırh gözükmüyor değil mi? Sadece silahtan oluşan bir event olacak herhalde bu ya. Aynen. Abi kötü haber. Sadece silah var. Olur ya, Flame Attunement, Refresh Move hoşunuza gider. Neyde oynarsın? Atıyorum veya burada Life Staff işte Blessed Refresh Move var. Life Staff için alınır sadece. Yani diğerlerinde bilmiyorum, Fire Staff'ta Flame Attunement okey de Refreshing Move ne kadar seviyorsunuz? Bir şey diyemem. Blunderbuss'ta veya Great Sword'da mesela. Hani bazısında bazı perkler gitmemiş. Ama bakalım belki talep olur. Belki insanlar bunu koleksiyonu yapmak ister. Göreceğiz. Event'le ilgili anlatacaklar bu kadar da. Event geldiğinde tekrardan bir detaylı video patlatırız. İşte Event'tan ne kadar kasılır, neler yapmanız gerekiyor, günlükler falan diye. New World videomuzu kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankiler.